Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Anne ve baba insanın dünyaya gelmesine vesile olan en değerli varlıklardır kardeşlerimiz. Yaratılmışlar içerisinde insana en yakın olan da, insan üzerinde en çok hakkı bulunan da anne ve babalardır. İnsan dünyaya geldiğinde tabi ihtiyaçlarını karşılamaktan bile acizdir. Bakıma, himayeye, sevgiye, ilgiye, şefkate muhtaçtır insan. Anne baba bu küçük yavruya bakar, onun her türlü ihtiyaçlarını karşılar, kendi hayatını dahi tehlikeye atarak onu korur, uykusuz kalır, aç kalır yeri gelir, giymez giydirir, yemez yedirir, himaye eder, büyütür. Anne ve baba karşılık beklemeden yapar bunları. Sever evladını çünkü. Hiçbir çıkar gözetmeden verir. Çocuklarını yetiştirirken her türlü sıkıntıya göğüs gerer anne baba. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz üç dua vardır ki bunların kabul olunacağında şüphe yoktur. Mutlaka kabul olur. Bu üç dua. Bunlar mazlumun duası, misafirin duası ve anne babanın çocuklarına yaptığı duadır kardeşlerimiz. İşte bu müjdesi, Peygamberimizin bu müjdesi gereği anne babalarına en güzel şekilde davranmak, onların rıza ve dualarını almak ne kadar güzeldir. Yapabilen evlada helal olsun. Hadis-i şerifte geçen bir diğer makbul dua ise misafirin duasıdır. Bizlere düşen ise bu makbul duaları almak, misafirlerin gönlünü almak ve yine misafirin ve anne babanın duasını alıp onları razı etmek çok önemli kardeşlerimiz. Tabi mazlumun duasını da almak gerekiyor bu arada. Şu anda zalimin zulmü altında inleyen mazlum kardeşlerimiz var Filistin'de, Gazze'de. Onun da kardeşlerimizin de duasını alalım. Onlara dua edelim. Bol dualar edelim kardeşlerimiz. Mazlumun duası da geçerli olur kardeşlerimiz. Bunu da unutmayalım. Allah Teala hepinize hayırlı günler nasip etsin. Bir dahaki sohbette buluşmak üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.